Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet, bir F C yirmi dört videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. F C yirmi dört Türkiye Ligleri Yaması paketi. Ee, ben oyunu güncellemediği için oynamaya devam ediyorum fakat artık yamaya güncelleme gelmeyeceğini e, öğrenmiş durumdayım. E, gelecekse bile ücretli olacağı, özellikle F C yirmi beş ile birlikte ücretli olabileceği konuşuluyor arkadaşlar. Yani şu an zaten oyun piyasasının ülkemizde dolar bazından dolayı çok yüksek olması neticesiyle bir de yani yamaya para vermek bilemiyorum ne derece nasıl olacak bilemiyorum fakat bakacağız. Yani arkadaşlar öncelikle kanalıma videomu beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi diyecek bir şey yok artık. Bakacağız F C yirmi beşte yirmi dörtte zaten bu şekilde oynayacağım. Evet, oyuncu kariyeri modunda oynayacağım arkadaşlar. Oyuncu kariyeri, oyuncu kariyeri modunda Hatayspor'la deplasmanda maçımız var. Önce onu bir oynayacağım. Ondan sonrasında bakalım üç beş maç yapıp devam edeceğim arkadaşlar. Evet, oyunumuzun zorluğunu da gösterdik. Şimdi başlayalım. Evet, seyircilerimiz tezahüratımızı yapıyorlar.
We simply have to focus on this man. He makes goal scoring look easy, as evidenced by his recent record.
Bakalım. Oyunu iyi ki güncellememişim.
Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Yani yama gelir diye güncelleseydik arkadaşlar. Tamamen yamasız kalacaktık.
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Tabii ki arkadaşlar bir şey diyeceğimiz yok. Ellerine sağlık bu zamana kadar yaptılar ama yani bu saatten sonra ücretli olması
Stuart, how do you see this one going?
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
tamamen öyle geliyor. Belki hiçbir şey diyecek, diyecek bir şeyimiz kalmadı. Evet, rakibimiz Hatayspor geliyor sağ kanattan. Rivas geriye doğru.
Hopefully, we get a really good game here.
Sepulveda Rivas. Baskı var takımımızın, aldık topu. Şimdi pası aldım.
This is the lineup for the home team.
Güzel bir pas verdik ileriye doğru. Hızlı çıkmaya çalışıyorum.
Well, on paper, it's down as a four five one, but for me, it's more...
Sağ kanada doğru. Şimdi
And the reports have been confirmed. He has decided to end what's been a brilliant career at the end of this season.
Yusuf Demir. Pas geçmedi. Evet, rakipte kaldı.
A huge loss for the club, you've got to say, Stuart.
Baskın var ileride.
Well, what a player he's been and still is.
Tez uzaklaştırıyor.
But he obviously thinks
yirmi ikinci dakikaya gelirken sıfır sıfır Hatay deplasmanındayız. Topu aldım. Verdim tekrar Yusuf Demir'e. Yusuf. Yusuf'tan aldım tekrar.
Demir.
Verdik pası güzel. Bir pas daha içeride. Bir şut ve gol.
Real chance. And it's in!
yirmi dördüncü dakikada golümüzü buluyoruz.
doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy.
Hatay deplasmanında bir sıfır öndeyiz. Oyuncu kariyeri modunda
Nothing the keeper can do about that.
Hatayspor kendi sahasından çıkmak için paslaşma çabasında.
Guy Marcelin Kilama.
Sağ kanat Sepulveda.
Sepulveda.
Takımımızın güzel topu kazandık oradan.
Rivas.
Tekrar Dele Başiru, Sepulveda,
Fisayo Dele Bashiru. Sepulveda.
Eburjanya, Kostic. Zaten bir tek benim takım dışında her takım olduğu gibi benim takım komple değişti ya.
And there it is, the half. Away they go again.
<laughs> Bir ben varım.
Second half is underway here.
Evet, Ortland'dan ikinci yarıya başladık şimdi. Sol kanada doğru verdim pası. Güzel bir pas. Havadan. Evet, yorgunluğumuz çok fazla olduğu için şu an e, pek formumuz da düşük.
Strandberg.
O yüzden e, maç bitmeden erken bir böyle yetmişinci dakikalarda e, çıkmayı isteyeceğim.
And threading it through. Oh, but just unable to unlock the defence.
E, Biraz daha devam edelim.
And into the last twenty minutes.
bir sıfır üstünlüğümüze geçiyor yetmişinci dakika.
Feeding it through.
Rakip etkili, savunmamız başarılı.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Aldık topu. Bir pas daha verdik. Rakip ortalarından. Şimdi değişikliği istiyorum. İlk oyun durduğunda
Kilama.
hem yorgunuz, tamamen dayanıklılığımız tükendi.
Aburjania.
Şimdi aldım topu, şuradan topu dışarı çıkartayım. sekseninci dakikada değişikliği isteyelim.
It has gone over the touchline for what...
Evet, değişiklik gerçekleşiyor. Maçın geri kalanını tabii ki şey olarak istiyorum. Bir sonraki karşılaşmamız Kocaeli stadındayız.
Football has the power to enthrall, to captivate, and this occasion appears irresistible.
Kocaeli'deyiz bu kez. Güzel.
Two magnificent
İşte e, alt liglerden gelen takımlar.
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Burada evet, ne kadar Süper Lig'de olsak da alt liglerden gelen takımlarla sürekli lig değiştiği için daha e, keyifli oluyor.
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action. Stuart, what are you expecting?
Ve işte Yaman'ın güzelliği burada ama işte
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all central areas.
ben Discord'dan geçme, geçmedim.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Fiyatını tam bilmiyorum ama yorumlarda bir arkadaş yazmış iki yüz T L istiyorlar diye. Zaten benim bu oyunu yanlış hatırlamıyorsam iki yüz T L'ye
And this is how the hosts will begin the game today.
Well, three five two is a good system only if you have top-class wing-backs, because they have such a key role.
e, Epic'te indirimden almıştım. iki yüz on falandı diye hatırlıyorum. Yani F C yirmi beşte bir şut ve
They have to cover the...
Real chance!
gol.
An early goal!
Golümüzü attık. F C yirmi beşte e, bakalım F C yirmi beş çıksın.
It is the idea.
Zaten iki bin küsür lira. F C yirmi beşte büyük bir indirim gelirse gene önce F C yirmi beşi bir alalım da yamaya sonra bakacağız.
So the match is restarted, one nil here. And it's with Lopez. It's with Fofana.
Standart sürüm şu an yetmiş dolar. Malum dolarda otuz dört.
It's with Novak.
Belki o zaman otuz beş otuz altı olacak, bilemiyoruz.
He has teammates around him.
bir sıfır Kocaelispor karşısında üstünlüğümüzle devam ediyoruz şimdi. Evet. Boşluk arıyorum. Buradan güzel bir plase denemek istiyorum.
This looks more than decent.
Önüm açıldı. Ceza sahasındayım, olmadı.
It should be. Great defending.
Şimdi ceza sahasından dışından çok sert muhteşem bir gol.
Well, he keeps going. Oh, and it goes!
Bakalım. Bu kez çok sert buldum.
Sensational strike! And now he deserves to celebrate.
Bakalım kaç oldu. Uzak mesafe kaç metre? yirmi dört metre. yüz altmış, yüz on. Ya anlamıyorum ya. Gerçekten de oyunun bilgisi olan var mı arkadaşlar? Bu, bu hipermotion'lıklar, sert şutla ilgili yüz yirmi üst sınır mı?
two nil now and back underway.
Ben daha önce e, diğer modlarda yüksek hızları bulmuştum.
It's with Fofana.
Fakat burada yani oyuncu kariyerinde yüz yirminin üzerine üç yüz çıkamadım. Ben mi sert vurmuyorum? Ben mi çabuk çekiyorum şuttan elimi? Çok fazla basarsak da avuta gider diye düşünüyorum ama bilgisi olan arkadaşlar varsa eğer yorumlardan yazarsanız sevinirim. Yani o kadar işte, hipermotion'u sert şut gol attım. yüz yirmiyi geçemedim daha. Rakip şu an etkili gelme çabasında Kocaelispor iki sıfır üstünlüğümüz var.
He's got space.
İlk yarının sonuna doğru kırk üçüncü dakika sol kanattan Kreveş ile Vukovic. Vukovic. Savunmamız bir tur alamadık.
Could reduce the deficit.
Şimdi aldık.
Well, that's how to do it inside your own penalty area.
Çıkalım buradan.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Belki yarıyı iki sıfır önde tamamlamaya başardık.
We're eight minutes in this game.
So back underway here into the second half. Well, moving the ball forward, they might be in business.
İkinci yarıda başladık sağ kanattan orta sahasına doğru.
Fine cross into the middle.
Uuu, muhteşem bir gol.
Oh, tremendous goal!
Beklemiyordum böyle bir şut, böyle bir gol.
Wonderful to have that in your repertoire.
Harikulade bir gol attık. İşte üç sıfır oldu.
Three.
Haliyle Kocaelispor biraz daha e, güçsüz bir takım olduğu için çok daha rahat bir karşılaşma çıkarttık.
Very quick thinking there. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Güzel bir ara pası havadan, savunma girdi araya, alamadım topu.
Well, they seem to be onto something positive, but it...
Şimdi
Jankovic. Well, very effective play in possession.
rakip sol kanattan gelme çabasında kazandık.
Ball back with Galatasaray
Dışarı attım topu. Evet, son beş dakika burada da değişiklik istiyorum ve tamamlıyorum bu maçı da.
now.
Kocaelispor karşısında üç sıfır galip geldik. Evet, ee, aktiviteler, oyuncu menajeri diyor. Evet, Fenerbahçe ile. Bu Fenerbahçe deplasmanındayız.
It's derby day.
Zorlayacaktır bizi haliyle. Ülker Stadı'ndayız.
The city is alive with
Bakalım.
And the contest begins.
Şimdi
And the starting eleven for Galatasaray.
Well, plenty of attacking width in this four three three, but they'll need to get their midfield players to join the centre forward as much as possible.
sol kanattan
If not, he'll become isolated.
Salih Abdülhamit almış Fenerbahçe. Yok artık sağ bek olarak.
How about the cross?
Şimdi aldım topu. Pozisyonu arıyorum.
Good-looking move, this.
Sıyrılma çabasındayım. Şimdi ceza sahasındayım. Önüm kapandı. Açıyı kaybettik. Verdim pası içeriye doğru bir şut savunma.
Looking for someone to play it to. Offside the decision.
Ne oldu? Ben de ofsayda düştüm abi. Savunmadan gelen top. Şimdi Fenerbahçe ortalarından çıkıyor Sissoko.
Sissoko.
Dakika on sekiz, Fenerbahçe karşısında sıfır sıfır beraberlikle geçiyor.
Oh, splendid skill.
Deplasmandayız. Şampiyonluk için büyük bir şans bizim, bu maçı kazanırsak ikinci Fenerbahçe aramızdaki puan farkı iyice açılacak ve şampiyonluğu bir nevi ilan edeceğiz.
Well, defending always has to be a team effort. Good piece of covering.
Şimdi geriye doğru aldım topu.
Akgün. Mehmet.
Ortadan hızlı çıkıyorum. Sağ kanada verdim şimdi. Şimdi Cay üzerinden sert bir şut ve gol.
And he takes it on. Oh, a goal! A way to silence the crowd.
yirmi dördüncü dakika bir sıfır öndeyiz.
Well, as you can see, this is a wonderful strike. He makes the perfect connection, and he has so much pace on it. It's a
Well, back underway, and one nil it is.
bir sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. Şimdi sağ kanada doğru verdim topu.
Galatasaray doing well to regain possession.
Tekrar aldık topu. Şimdi istedim, aldım.
Mehmet.
Güzel bir havadan ara pası.
Lot to like about that pass.
Çok güzel bir pas.
Oh, might be.
Vurdu ve gol.
Oh, a goal of the Highest class. Fantastic technique. And the ball is moving again. two nil is how it stands. Half-time almost upon us, and playing away from home isn't bothering them in the slightest.
iki sıfır üstünlüğü sağladık Fenerbahçe karşısında deplasmanda otuz yedinci dakika gelirken
Stuart, how about your take?
Well, they've played some really good football up to now.
beklediğimden daha kolay oldu açıkçası.
In particular, the way they've got it into their front players has been excellent.
Fenerbahçe daha çok zorlayacak diye bekliyordum fakat güzel goller attık açıkçası.
I've also liked the movement of the strikers.
Şimdi Fenerbahçe ilk devre safhasında girdik araya.
They just now need to take this forward into the second half.
Aldım topu ortalardan. Şimdi verdik sol kanada.
Morato.
Morato. Aldım tekrar topu.
Mehmet.
Boşluk arıyorum. Şimdi uzak bir mesafe. Plase kalecinin elinde kalıyor.
He's going to have a go here. Well, the goalkeeper. That will be all for the Reale Arena.
İlk yarı iki sıfır Fenerbahçe deplasmanında üstün tamamlamayı başardık.
So back underway here into the second half.
Şampiyonluk için büyük bir avantaj. Skoru böyle koruyabilirsek.
What can he do with it now?
Şimdi sol kanattan geliyoruz.
Well, possibilities inside the box.
Sol bekimiz geriye doğru. Şimdi aldım topu. Bir şut başarılı.
Takes the shot. My goodness, that save.
Etkili bir atak geliştirmiştik.
Fully stretched he was.
Dereceler yetmiş seksen oldu şimdi.
Losing possession here.
Ortadan çıkıyoruz. Aldım topu. Verdik pası.
And support available.
Güzel bir pas. Şimdi verdik pası fakat kaptırdık.
Now breaking at pace.
iki sıfır üstünlüğümüzle devam ediyor.
Potential danger.
Fenerbahçe için bir şans.
Who can he pick out?
Etkili geliyorlar sol kanattan. Zakaryan. Zakaryan. Şimdi etkili Demir ve kalecimiz başarılı.
Oh, magnificent save! Well, he's just put them to provide a test in the form of a corner.
O arkasına doğru kaleci çıktı. Şimdi hızlı çıkalım. Kaleci dönmeye çalışıyor. Savunma dönmeye çalışıyor. Evet, muhteşem bir atak. Aklıma bir anda milli maçta Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gol geldi.
Well, it could be on for him here.
Ve evet, işte neredeyse kopyası bu kadar olur.
And a goal, it was served up on a silver platter for him.
Kerem Aktürkoğlu'yla Avrupa Şampiyonası'nda milli takımla son dakikada attığı gol. Rakip Avusturya mıydı acaba?
Well, here's the replay, and it's a simple finish in the end.
Öyle mi hatırlıyorum, yanlış mı hatırlıyorum?
But where was the defending?
İşte burada
That's just not good enough.
çok güzel bir gol oldu ve üç sıfır Fenerbahçe karşısında kazanmayı başarıyoruz
Three goals without reply. And so
Good performance that was.
şimdi.
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Şampiyonluğu bir nevi artık çok büyük avantaj sağladık. Daha var ama şampiyonluk yolunda büyük bir avantajımız var artık.
That was a really dominant display from them today.
Evet, rakip oyuncuları teselli etmeye çalışıyoruz. Ve ee, Şampiyonlar Ligi'nde Red Bull Leipzig'le bir önceki haftaki videomda yayınladığımda ilk maç oynamıştık ve iki iki berabere kalmıştık.
the cameras are fixed to one man. He's been in terrific form, as evidenced by four goals in three games.
Bakalım bu maçta bu kez e, tur atlayıp bir üst tura çıkabilecek miyiz Red Bull Leipzig karşısında Şampiyonlar Ligi'nde bu kez kendi sahamızdayız, deplasmanda iki iki öne geçmemize rağmen koruyamamıştık e, üstünlüğümüzü.
Don't go anywhere. We'll have all the action. Bringing you the action today coming from the Düsseldorf Arena. My name is Derek Ray, and sitting alongside me, Ready to provide all the analysis is Stuart Robson.
Şimdi bakalım Ortalarında aldım topu, verdim topu.
And it's the Champions League round of sixteen second leg.
Şimdi tekrar aldık topu. Ortalarında hızlıyım.
It's Galatasaray versus R B Leipzig.
Önüm kapandı. Tekrar paslaştık şimdi. Şut, savunma.
The second striker will look to find space behind him.
Rakip etkili gelme çabasında ortalarında kazandım topu, verdim topu takım arkadaşıma.
If they play well, they're a real handful.
Şimdi ileriye doğru. Güzel bir pas. Aldık tekrar.
Now, who can he play it to?
Sıyrılma çabasındayım. Sıyrıldım. Ceza sahasından dışından sert bir şut direkten dönüyor.
It's there for him. Can they stop it going in?
Etkili bir ataktı. Öne geçme şansını değerlendiremedik bu atakta.
Well, defensive resilience there.
Şimdi rakip uzaklaştırdı.
And over the touchline for what'll be a gap.
Taç atışını kullanıyoruz. Kullandık. İndirilen top aldım. Sağ kanattan girdim. Açı dar. Bir vuruş ve gol.
In it goes! A huge goal in this tie as it's...
Gol. onuncu dakika. üç iki oldu toplamda. bir sıfır öndeyiz bu maçta.
Well, here it is again, and the defending simply isn't good enough.
İşte
They have to react quicker, deal with the danger, and show more urgency, none of which they did.
Well, the ball is moving once more.
bu golle bir sıfır öndeyiz.
How important will that opening goal prove to be?
Leipzig karşısında. Leipzig ortalarından Fevzi Elmas mıydı bu?
Elmas.
Şimdi Quintero.
See some progress with the ball at his feet.
Quintero ceza sahasında verdi pası Openda.
Oh, genuine chance.
Openda.
And a goal, the equaliser.
Openda. İlk maçta bize çok zorluk çıkartmıştı.
Superb entertainment.
Ve yine maalesef üstünlüğü koruyamadık. yirmi birinci dakika Openda'nın golüyle rakip cevap verdi.
So a level contest, one one.
bir bir. Toplamda üç üç devam ediyor şimdi Şampiyonlar Ligi.
Milinkovic-Savic. And Leipzig in a position of menace.
Son on altı tur olması lazım. Şimdi savunmamız girdi araya, aldım topu.
And let's give credit to the defending.
Rakibi ta-, takımı atağa kaldırma çabasındayım şimdi. Kaptırmadık. Kaptık, tekrar kazandık. Verdik pası, güzel paslaştık oradan sağ kanattan Demir.
Mehmet.
Şimdi aldım topu. Mehmet olarak ben yani kaptırırken kazandım. Tekrar güzel paslaşmalar.
Moving the ball nicely, but can they forge ahead?
İlk yarının sonlarına gol atalım. Ulrich. Ceza sahasında şut, kaleci başarılı bu kez.
Can he take the chance?
Boş pozisyon.
It's still alive.
Vurdum savunma.
Blocked it brilliantly.
Bir vuruş daha kaleci.
Oh, that's it.
There.
Baskımız var. Korner atışını kullandım ceza sahasına doğru.
Who can they pick out?
Savunma uzaklaştırıyor.
Well, they couldn't take advantage of the chance.
Hatamız devam edecek mi? Evet ediyor. Bir vuruş daha yine savunma.
Thwarting him.
Şimdi aldım topu tekrar. Bir vuruş daha yine savunma.
Blocked again.
Savunma etten duvar orada harita. Hala atak şansımız.
Showing ambition.
Bir şut yine kaleci.
Oh, good. And time is up as far as...
Ve ilk yarı bu şekilde sona eriyor. bir bir. Toplamda üç üç. Kendi sahamızdayız.
Away they go again.
Kazanıp tur atlamak istiyorum.
Second half is underway here.
Umarım ki Galatasaray'da hafta içinde pek iyi oynamadan kaybetmişti. Young Boys'a umarım Galatasaray'da hafta içinde kendi sahamızda kazanarak Şampiyonlar Ligi'ne girme hakkı kazanır.
Well, it's all about passing as they try to hit the front.
Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatta bakalım nasıl olacak.
Well, just couldn't play that decisive ball.
Sağ kanattan şimdi çıkıyoruz. Aldım topu Vlasic'ten. Verdim tekrar Vlasic.
Mehmet.
Vlasic ileri doğru güzel bir pas.
And passing it through.
Ceza sahasından çok güzel bir gol.
Oh, a goal! The Ball's in the net. A hugely important moment in the story of this tie.
Güzel oldu. İkinci yarının hemen başları. Tekrar öndeyiz. iki bir. Bakalım bu kez yine koruyabilecek miyiz? Leipzig karşısında.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Bakalım offside. Yok.
They were so quick to break out from their defensive positions, and then through on goal, he just goes for power and
Sonradan çok güzel çıkmış oradan. Ceza sahasının tam çizginin üzerinden iki bir öndeyiz.
So there we have it, two one.
Şimdi rakip tekrar başlıyor. Openda. Fevzi Elmas.
Elmas.
Fevzi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorum ismini değil mi?
It's with Lukas Klostermann.
Vivian.
Vivian.
Haydara. Rakipte bayağı bilindik isimler var.
Haidara.
Yuri Tielemans. Openda. Openda helal kaleci.
Takes the shot. Well, he could have.
Maçın dönüm noktası olabilir.
can goal soon here.
Rakip paslaşıyor şimdi.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Haydara. Sıyrıldı Haydara. Savunma hadi. Alın şu topu. Aldık helal.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Şimdi ver arabasını. Hızlı çıkalım şuradan. Rakip üzerimize gelmişken hızlı çıkalım. Verdim pası tekrar.
Vlasic dropping deep to collect the ball.
İstiyorum tekrar evet aldım. Şimdi
Well, the defenders know they need to get tighter.
uzaktan kötü bir plase.
Can't really allow.
Ne yazık ki. Rakip şimdi beraberlik için yine geliyor.
Haidara. Elmas. Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Şimdi kazandık. Hızlı çıkıyorum. Ortalarına geçtik güzelce. Rakip çok kalabalık değiller şimdi. Şimdi aldık çok güzel bir pozisyon. Hadi atalım bunu.
A glorious chance.
Of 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 of.
And that a piece.
Korner atışını kullandık ceza sahasına doğru.
He's driven in the corner.
Savunma uzaklaştırıyor tekrar.
And the danger is averted.
Rakipte kaldı top. Şimdi girdik araya. Aldım topu. Şuradan bir plase.
And making the move to the inside.
Nasıl kötü vurdum öyle ya.
Well, a
Rakip hala beraberlik peşinde.
really good build-up, but no end product.
Şimdi ceza sahasında Quintero sıkıntılı. Kapatmaya çalışıyorum.
And still looking for space.
Savunmaya yardımım var. Şimdi alalım. Evet uzaklaştırdık.
And he clears the danger.
Şimdi sağ kanattan hızlı çıkalım. Çok güzel bir pas. Çok güzel pas.
Beautifully weighted ball.
Önüm kapandı. Açıyı kaybettim. Ceza sahasındayım. Bıraktım geriye doğru.
He must finish.
Yunus Musakün.
And it's in as they tighten their grip on the tie.
üç bir işte burada rahatlıyoruz. Şimdi sonunda güzel bir kontra golü. Rakip büyük bunaltmıştı bizi bu ara. Güzel bir kontra golüyle çok güzel paslaştık orada. Ve üç bir oldu.
Well, let's see this again.
Şimdi rahatlıyoruz.
This is counter-attacking football at its very best, and the finish is clinical.
Güzel bıraktım topu.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Yunus Akgün bu güzel golle üç bir oldu dakika seksen.
Just the challenge that was required.
Şimdi rakip yine üstümüze gelmişti.
Now counter-attacking possibilities.
Yine kontrata çıkma çabasındayım. Nasıl bir pastı ya?
Well, unfortunately, it fizzled out in the end.
Nereye doğru verdim ben orada ya? Şimdi rakip rakibe kendimize atak şansı verdik. Orman, Openda, Quintero, Haydara, Milinkovic Savic.
Ikoma Lois Openda. Haidara.
Rakip bayağı güçlüymüş aslında. Haydara, Elmas.
Elmas has it.
Güzel hareketler. Gonçalves.
Crossing possibilities.
Şimdi aldık.
And with that, the attack fizzles out.
Evet aldık. Yunus'tan aldım topu. Boşluğu değerlendirdim. Şu aradan bir girebilirsem. Hadi evet girdik.
This looks more than decent.
Ceza sahasındayım. Ceza sahasında, penaltı noktasında.
Opportunity here. In it goes!
<laughs> Harika bir dokunuş.
He's moving him apparently.
Ve maçın fişini çektik iyice. Harika bir dokunuşla.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back. And the finish is so clinical. He just rolls it past the...
In plentiful supply. four one currently.
Ve karşılaşmanın sonuna eriyor ve bir üste çıkmayı başarıyoruz.
Fans are jubilant. They are going through.
Tabii dört bir skor bizi aldatmasın.
Well, I thought they were excellent over the two games. They controlled the midfield areas, they were clever around the box, and they looked dangerous in the wide areas.
Rakip bizi iyi zorladı aslında. bir bir, bir sıfır geçtik, bir bir yaptı. Daha sonrasında bayağı bir iki bir yaptık.
They were two really good performances.
Fakat sonrasında bayağı bir baskı kurdu rakibimizi tekrar beraber ettik. Fakat biz o sırada güzel kontratak golleriyle e, fark açıp rahatlamayı başardık. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne yolumuza devam ediyoruz. Evet, ligde seksen puan, yetmiş bir puan, dokuz puan fark atmışız Fenerbahçe'ye ve Rams Park'ta Adana Demirspor ile karşılaşmamız var şimdi.
We simply have to focus on this man. He's been in stunning form, scoring goals for fun. Next on E eight, alongside me is the former Arsenal. We hope will be exciting league action coming up for you. How's it going to go, Stuart?
Evet, Adanaspor ile kendi sahamızdayız.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
Kötü bir pas yaptım oradan ne yazık ki.
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football. What more could you ask for?
And the starting eleven for Galatasaray.
Well, it's a four four two, but one of the strikers will just drop that little bit deeper, but he can only be effective if he can find a bit of space and get enough of the ball.
Dorukhan Toköz, Aliyu. Sol kanat Aliyu'dan tekrar sağ orta alanda Toköz, Doğukan. Şimdi Dorukhan, Aliyu, Muhammedi. Girmeye çalıştım, topu alamadık bir türlü.
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
Adana Demir etkili gelme çabasında. Kapatalım orayı. Helal. Şimdi çıkalım buradan.
Fine tackle there to prevent the chance.
Verdim pasımı.
Well, things tend to go well for them when they play at home.
Çok güzel bir havadan çok güzel bir ara pas aldım.
Let's see if it'll be a story.
Ceza sahası dışından çok sert bir
Hang on, Derek, what a chance this is.
And it's in!
gol.
one nil.
Artık yeter, yüz yirmi üstün çıksın ya.
They've breached the defence.
Ben bu kez çok güzeldi. Top yerde sekerken ve çok sert vurdum. Mesafede yakın. yirmi metre. Ya bu ne? yüz on dokuz ya. Gerçekten arkadaşlar bilginiz var mı yani? yüz yirmi üst sınır mı anlamadım ki, sanki otobanda yüz yirmiye fazla basamazsınız gibi. Sert şutun yüz yirmiden yukarı çıkamıyorum ben, anlamadım.
And back underway.
Ben mi şutu erken bırakıyorum avuta gitmesin falan diye anlamadım orada.
one nil it is. An inability to keep hold of the ball there.
Şimdi ikinci gol için çok sert bir vuruş.
And he's hit it with authority!
Kaleci muhteşem kurtarıyor.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Evet. Biraz üzüldük fakat Hypermotion girdi bu kurtarış için, Hypermotion. Çok sert. Kaleci çok güzel uzanmış. Çok güzel yine köşeye gidiyormuş ama kaleci çok iyi uzanmış ve bu kez de kalecinin Hypermotion'unu izlemiş olduk.
Well, very close to half-time now, and it's a narrow lead for the home side.
bir sıfır üstünlüğümüz devam ediyor otuz yedinci dakikaya gelişerken Adana Demirspor
Stuart, how would you assess what you've seen?
Well, I think they've been the better side in this first half.
şimdi etkileme çabasında.
They've defended well, they've looked dangerous in attack, and they've controlled the midfield.
Çelik savunmaya yardıma geldim. Kötü bir vuruş iyi oldu bizim için.
It's been a solid performance so far.
İlk yarının sonlarına doğru Yunus Akgün, Yunus orta sahasına doğru savunma uzaklaştırdı.
Promising sequence. Oh, cleared away! Whistle.
Ve ilk yarıyı bir sıfır Adana Demir karşısında önde tamamlamayı başardık.
The first half has come to an end here by, well, as they get the ball rolling again.
İkinci yarı Adana Demirspor başlıyor.
Interesting to see how the second half pans out.
Şimdi
Substitution then. Let's see how it affects the match.
aldım topu, verdik. İleriye doğru. Şimdi tekrar aldım oradan topu.
Vlasic. He has teammates around him.
Şu açıdan buradan bir sert şut daha gol!
Has eyes for goal. And it's a double for him in this game.
Bugün formumuzdayız bu maçta.
No way for the opposition to contain him. And no wonder he's off celebrating.
Yine sert bir şut. Bekliyorum. Yok abi yüz on sekiz. <laughs> Allah Allah. Sabitleyicim var hanım, yüzümüzün önüne çıkamıyoruz ya.
So back underway with the scoreline standing at two nil.
Şimdi
Last save, I have to say.
Adana Demirspor korner atışı kullandı paslaşarak. Savunmamız girdiler, aldım topu, verdim topu.
Well, there was impending danger, but good defending.
Şimdi bir kontra çıkalım. iki sıfır üstünlüğümüz var dakikalar altmışa gelirken. Hızlıyım.
Bodies forward and the break looks on.
Önümdeki boşluğu Oğuz'la değerlendirdim.
And he's broken free.
Ceza sahasındayız. Hat-trick olsun. Hat-trick olsun.
And a goal to seal the hat-trick.
Hat-trick oldu.
A masterclass at finishing. Matúš Bero.
Lütfen dikkat! yedi yaşlarında Deniz isimli bir erkek çocuk bulunmuştur.
Andrew Gravillon. Here's Atal.
Ailesinin danışmaya gelmesi rica olunur. Teşekkürler.
Dorukhan Toköz.
üç sıfır hat-trick'imle öndeyiz.
Nabil Alioui.
Adana Demirspor en azından bir gol atma çabasında. Ceza sahamızdılar.
Teammate and support.
Hat-trick geldiler. Savunmamız başarılı. Şimdi kaptırdım topu.
Well, there's an example of how to press high up.
Dorukhan. Dorukhan'dan kazandık topu. Çıkarttım.
An alert piece of defending.
Savunmamıza yardım ettik şimdi.
And support available.
Dakikalar yetmiş beş. Sağ kanattan orta şans arıyorum. Ortayı yaptım.
Good looking cross.
Savunma uzaklaştırıyor.
And the danger's still on.
İndirilen top. Bir şut daha, kaleci başarılı.
And the keeper more than equal to it.
Ve dakikalar yetmiş yedi. Değişikliği isteyip tamamlıyorum arkadaşlar. Dördüncü maçımızın beşinci maçımız mı bu? Çok güzel maçlar çıkarttık. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna ilerliyoruz arkadaşlar. Milli takım maçları, dostluk maçları varmış. Dostluk maçlarını yapmıyorum. Evet, genel reytingimiz seksen dokuz arkadaşlar. Buradaki şeyimiz, şut gücümüz ve hızımız, driblingimiz, sadece defansımız biraz düşük. Ofansif yaptım daha çok oyuncumuzu. Evet arkadaşlar, F C yirmi dört Türkiye Ligleri Yaması paketinden videomdan bu kadar. Sağlıkla mutlu kalın, gönlünüzce olsun. Kanalımı ve videomu beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yazık ki evet, e, yamanın akıbeti şu an için belirsiz. Ya ücretli olacak deniyor ya da Çıkmayabilir. İşte benim avantajım oyunu güncellemediğim için oynayabilirim eski sürümde. F C yirmi beşe kadar bu şekilde devam edeceğim. Sonrasında bakacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, her şey gönlünüzce olsun.